Evet, zeminin yüzünde öyle bir hatemi rahmet ve sikke-i ehadiyet bulunduğu gibi, insanın mahiyeti maneviyesinin simasında dahi öyle bir sikke-i rahmet vardır ki, küre-i arz simasındaki sikke-i merhamet ve kainat simasındaki sikke-i uzma-i rahmetten daha aşağı değil.
Yani bütün bunları anlatanlar işte bizim o manevi simamızdaki o sikkeyi, o şeyi görüp ona göre hareket etmemiz için yani.
Evet, evet.
Gösteriyor, gösteriyor, gösteriyor. Ya işte dedik ya, dünyanın üç tane yüzü var kardeşim.
Hı hı.
Biri ahiretin mezrasıdır, ikincisi esma, bu mezrada, bu çiftlikte, bu tarlada yetişen her şey Esma-i Hüsna'nın tecellileri.
Evet.
Bir tarafı da var, fena, dünyanın fena yüzü, yani haram dairesindeki şeyidir yani.
Sefaat tarafı.
Aynen onun gibi insan nefsinin de üç tane yüzü var. Bu bütün bu icraatları, işlemleri hepsini biz nerede yapıyoruz? Bu bedende yap, yapıyoruz.
Hı hı.
Yani yaşıyoruz biz bunları. Bu makinenin, evet, Cenab-ı Hakk'ın esmasının noktayı mihrakiyesi.
Nefsimizle tadıyoruz.
Yani kainatın merkezine insanı koymuş.
Hı.
İnsan da bu nefisle insan oluyor.
Evet.
İnsan sadece nefs, nefsi emmareden ibaret değil ki. O bir tarafı.
Nefis, nefisle de terakki ediyor abi.
E onunla ya olmazsa zaten
Nefisle aşağı inebilir, nefisle terakki edebilir.
eder, o da beraberdirler.
Kendine göre. Evet.